Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. 40'lı TYT Fizik branş denemelerimizin 7.sinin çözümlerine geldik. Gerçekten güzel sorular var. Eğer hazırsan başlayalım. Aşağıda KLM kişilerinin günlük hayatta gerçekleştirdikleri bazı eylemler veriliyor. Buna göre bu eylemlerden hangileri skaler bir nicelik barındırmaktadır? Yani yönü olmayan niceliklere biz skaler, yönü olanlara vektörel diyoruz. K diyor ki İzmir'e seyahat ederken arabamın süratini 80 km bölü saat değerine sabitledim. Burada süratten bahsediyor. Sürat yönü olmayan skaler bir niceliktir. Çünkü biz sürati bulurken alınan yolu geçen zamana oranlıyoruz. Alınan yol skaler, zaman da skaler olduğu için sürat de skalerdir. Ama burada sürat değil de hız deseydi işte o zaman biz yer değiştirmeyi zamana bölecektik ve bu vektörel bir kavram olacaktı. Son yaptığım ölçümde boyumu 187 santimetre olduğunu tespit ettim diyor. Yani bir uzunluktan bahsediyor. Uzunluk yönü olmayan skaler bir niceliktir. Biz temel büyüklükleri kısa muz şeklinde kodlamıştık ve bunların tamamı skalerdir. Yani yönü yoktur. İşte burada uzunluk yönü olmayan bir kavram. Ancak yer değiştirme deseydi, yani bir yerden bir yere giderken ilk konumdan son konuma doğru çizilen yönlü uzunluktan bahsetseydik o zaman vektörel bir nicelik derdik. Marketten aldığım peynirin ağırlığı 2 Newton değerindedir. Ağırlık, kuvvet bunların yönü vardır. Yani bir cismin ağırlığını sen nasıl gösteriyorsun? Merkezinden yerin merkezine doğru G şeklinde gösteriyorsun. Yani bir yönü var mı? Var. O zaman bu vektörel bir kavramdır. K ve L skaler olacak. Yemekhanede çalışan Aslı taşıma arabasına sabitleyerek koyduğu M kütleli kavun ve 2M kütleli karpuzu yatay doğrultuda taşımaktadır. Bu durumda kavun ve karpuzun arabaya göre konumu değişmezken, yani arabanın üzerinde herhangi bir kayma yapmıyorlar. Arabayla beraber aynı hareketi yapıyorlar. Kavun ve karpuza etkeden net kuvvetlerin büyüklükleri sırasıyla F1 ve F2, ivmeleri de A1 A2 olmaktadır. Aslı arabanın hareket türünü ve ivmesini değiştirmediğine göre karşılaştırmalarından hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi öncelikle kavunun kütlesine M, karpuzunkine 2M dedik. Buna etkeden ivmeye A1, bunun ivmesine A2 dedik. Net kuvvetine F1 dedim. Bunun net kuvvetine de F2 dedim. Şimdi bu sistemde araba, kavun ve karpuz aynı hareketi yaptıkları için hepsinin ivmeleri birbirine eşittir. Çünkü ivme birim zamandaki hız değişimine biz ivme diyoruz. Dolayısıyla bunların aynı anda hızları aynı olacak. Yani diyelim 5 saniye sonra arabanın hızı 2 ise kavunun da hızı 2, karpuzun da hızı 2. Çünkü aynı hareketi yapıyorlar. O yüzden bir kere bunların ivmelerinin büyüklükleri nedir? Arabanın ivmesine eşittir. Yani bu sıralama bir kere hatalı. Peki net kuvveti nasıl bulacağım? F net eşittir M çarpı A, her derde deva dediğimiz bir tane bağıntı vardı. Şimdi burada kavuna etkeden net kuvvet yani F1 eşittir kavunun kütlesi ve kavunun ivmesi. A1 demeyeceğim, A diyeceğim. Çünkü hepsinin ivmesi aynı. Şimdi karpuza etkeden net kuvvet F2, karpuzun kütlesi 2M ve onun da ivmesi A.
Dolayısıyla F1 MA iken F2 2 tane MA olduğu için F2 F1'den büyük olması gerekiyor. Yani bu doğru. Eşit olma şansı yok. Dolayısıyla sorumuzun cevabı yalnız bir A şıkkı olacak. Sevil yaptığı dondurma karışımına termometre yerleştirerek donması için buzdolabına koyuyor. Demek ki başlangıçta katı değil. Dondurmasına 5 dakika aralıklarla bakan Sevil dondurmanın zamana bağlı sıcaklık değişiminin grafiğini çiziyor. Sevil dondurmanın sıcaklığının 25. dakikadan sonra değişmediğini tespit ettiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi dolaba bu sıcaklıktaki bir dondurmayı koyuyor. Ve yavaş yavaş dondurmanın sıcaklığı azalıyor, azalıyor, azalıyor ama henüz dondurma donmaya başlamadı. Çünkü donma sıvıdan katıya geçmedir. Yani bir hal değişimidir. Donma esnasında hal değiştiren maddenin sıcaklığı sabit kalır. O yüzden burada sıcaklık hala azalıyor. Yani hal değişimi başlamadı. Ama buraya geldikten sonra, yani dondurmanın sıcaklığı T olduğu anda dondurma artık donmaya başlıyor. Çünkü sıcaklık sabit kalması hal değiştirmesi anlamına geliyor. Sıvıdan katıya geçiyor. Demek ki buradaki T değeri herhangi bir değer değil, donma noktası. Tabii dondurmaya özel bir nokta bu. İçerisine ne karıştırdıklarını bilmiyoruz. Bir de diyor ki dondurmayı daha fazla yapsaydı dondurmanın sıcaklığı T değerine daha geç ulaşırdı. Yani şu anda biz T değerine ne zaman geldik? 25. dakikada geldik. Eğer sen dolaba M gram değil de 2 M gram koysaydın daha geç ulaşırdı. Dolayısıyla grafik şöyle olurdu. Yani dondurmanın donma noktası değişmezdi ama daha geç bir dakikadan sonra bu sabitleme olayı yaşanırdı. Çünkü sen dondurmanın miktarını arttırıyorsun. Ama miktarını arttırdın diye donma noktası ne yapmaz? Değişmez. Örnek veriyorum. Bir bardak suyun da donma noktası 0 derecedir. Bir sürahi suyun da donma noktası yine 0 derecedir. Yani donma noktası madde miktarına bağlı değildir. Ama bunun donması için 1 dakika geçiyorsa bunun donması için 5 dakika geçer. Bunda bir sıkıntı yok. Dolayısıyla buradaki süre artardı, doğru. Dondurmayı daha az yapsaydı T değeri azalırdı. İşte donma noktasının azalacağını söylüyor. Hayır, dondurmayı daha az yapsaydı ne olurdu? Örnek veriyorum, daha kısa süre içerisinde donma süreci başlardı ama T değerine gelmeden önce donma süreci hiçbir şekilde ne yapmayacak? Başlamayacak. Çünkü orası donma noktası. Dondurmayı daha hızlı soğutan başka bir buzdolabına koysaydı T değeri değişmezdi diyor. Bak, daha hızlı soğutsa da dondurma T değerine gelmediği sürece donmayacak. Dolayısıyla buradaki T değeri dolabın iyi soğutup soğutmamasına bağlı değil, dondurmanın içerisindeki karışıma bağlı olan bir noktadır. Yani donma noktasıdır. Dolayısıyla sen dolabı da değiştirsen ne yaparsan yap değişmezdi. Yani doğru cevabımız 1 ve 3.
Yalnızca ışık saçan iletkenlerinin kesit alanı ve uzunluğu farklı olan lambaların uçlarına eşit potansiyel farkı uygulanıyor. Aşağıdaki tabloda kullanılan iletkenlerin kesit alanı ve uzunlukları veriliyor. Lambaların parlaklıklarını sıralamamı istiyor. Öncelikle bunun ucuna V bağladı. Bunun da ucuna aynı potansiyeli uyguladı. Bunun da ucuna aynı potansiyeli uyguladı. Lambalarda parlaklık I kare R dediğimiz bağıntıyla ya da V kare bölü R dediğimiz bağıntıyla hesaplanıyor. Bu soru için V'ler aynı olduğu için ne yapacağım ben? Şu bağıntıyı kullanacağım. Çünkü V'ler aynıysa bunun üstünü çizeceğim. Yani bu etkilemiyor. O zaman dirençleriyle parlaklıklarının ters orantılı olduğunu söyleyeceğim. Peki bir iletkenin direnci nelere bağlı? İletkenin direnci rho çarpı yani yapıldığı malzemenin cinsine, iletkenin uzunluğuna ve kesit alanına bağlı. Dolayısıyla bunların yapıldığı malzemeler aynı çünkü sadece uzunluklarının ve kalınlıklarının farklı olduğunu söylüyor. K için uygulayalım bağıntıyı. Rho çarpı uzunluğuna 2L, kesit alanına S dedik. 2L bölü S. O zaman ben buna 2R diyeceğim. Hemen L'ye geliyorum. Aynı malzemeden yapıldı. Uzunluğu 2L, kesit alanı 2S, 2'ler gitti. O zaman 1R oldu. M'ye geldiğimde ise yine Rho çarpı uzunluk bölü kesit alanı dediğimde bunun da 1 bölü 2 yani R bölü 2 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla direnci büyük olanın parlaklığı küçük olacak, yani ters orantılı. O zaman direnci en büyük olan K, parlaklığı en küçük olan K. Ters mantık gideceğiz şimdi. Direnci en küçük olanın da parlaklığı en büyük olacak. Direnci en küçük olan M. O zaman parlaklık en büyük M'de, L de arada kalıyor. MLK sorumuzun doğru cevabı hangisi oldu? E şıkkı. Ve geldik 5. soruya. Benim bu denemedeki en sevdiğim soru bu soru. Sanayileşme yaygınlaşmadan önce insanlar buğdayı taş değirmenler kullanarak un haline getirirdi. Aşağıda modeli verilen taş değirmeni iki tane silindirik taştan oluşmaktadır. Alttaki taş sabit, üstteki taş merkezi etrafında dönebilmektedir. Un elde edilme sürecinde üstteki taştan delikten buğdaylar dökülüyor. İki taşın arasına giren buğday taneleri kırılıyor. Yani biz buğdayları şuradan gönderiyoruz. Buğday bu taşların arasına giriyor ve kırılmaya başlıyor. Taşın tur sayısı unun ne kadar ufak parçalardan oluşacağını belirliyor. Yani ne kadar çok tur attırırsak oradaki buğday taneleri o kadar çok kırılıyor ve çok küçülmüş oluyor. Bir çiftçi aynı tur sayıyla daha ufak parçalar elde etmek için işlemlerinden hangilerini tek başına yapabilir diye bizlere soruluyor. Öncelikle bu senaryoyu bir gözümüzde canlandıralım. Yani üstte bir tane taş var. Dolayısıyla delikten buğdayları döktüğümüzde buğdaylar iki taşın arasına giriyor. Altta da bir tane taş var. Bu taş tabi sabit. Yani boşluğu biraz fazla çizdim rahat çözebilelim diye. Ve buralara buğday taneleri giriyor. Diyelim buraya 4 tane buğday tanesi girdi.
Şimdi alttaki taşın ağırlığı bizi ilgilendirmiyor ama üstteki taşın ağırlığı buğdayların üzerine bir kuvvet uyguluyor. Bir basınç oluşuyor. Katılarda basınç, basıncı oluşturan kuvvet bölü temas alanıdır. Burada her buğdayın bir temas alanı var. Yani şuralardan S kadarlık bir temas alanı olsun. Dolayısıyla her birine S dersem birinci durumda oluşan basınç ne olacak? G bölü 4 tane S şeklinde olacak. Eğer ben bu basıncı arttırabilirsem buğday tanelerini daha da fazla parçalamış olurum. Buğday miktarını sabit tutarak aynı ağırlıklı daha küçük yüzey alanlı taşlar kullanalım diyor. Şimdi buğday miktarı sabitse o zaman buradaki 4S aynen kalıyor. Yani onda bir değişme yok. Tamam. 4S. Şimdi aynı ağırlıklı dedi. Dolayısıyla G'de de bir değişme yok. Diyor ki daha küçük yüzey alanlı taş kullanalım. Yani şuradaki taşı küçültelim diyor. Yani daha küçük bir taş kullanalım. Abicim değişen bir şey olmaz ki. Sen daha küçük bir taş kullansan da bana diyorsun ki bunun ağırlığı hala aynı. Buğday taneleri de hala 4 tane ise sen yine G bölü 4S yapmış olacaksın. Yani herhangi bir etki yaratmayacak. Buğday miktarını sabit tutalım. Aynı yüzey alanlı daha ağır taşlar kullanalım. Daha ağır taşlar dediğin için o zaman artık G yerine 2G gelecek. Yani buradaki taşı G değil işte 2G yaparsan ne olur? Aynı sayıda buğdayı da koydun 4S. 2G bölü 4S yaparsan artık basınç artar. Çünkü sen burayı değiştirmedin ama burayı arttırdın. O yüzden basınç arttı. Buğday taneleri daha da ufak parçalara ayrılabilir. Şimdi buğday miktarını azaltmak. Buğday miktarını azaltmak nedir? Yani buradaki 4S değil 2S olması demektir. Yani şunların ikisini çıkartırsan birinci duruma göre söylüyorum. Neydi? Taşın ağırlığı G idi. Ama artık 2 tane buğday var. O zaman diyorsun ki G bölü 2S diyorsun. Önceden basınç neydi? Yani en başta G bölü 4S. Şu an ne? G bölü 2S. Yani 1 bölü 4 iken 1 bölü 2. Yani daha da arttı. Basınç arttığı için kırıcılık etkisi de artacak. Daha küçük parçalar haline gelebilir. Zaten yapılabilir diyor. Dolayısıyla 2 ve 3 cevap Denizli. Bir gözlemci hava ortamında bulunan camdan yapılmış yarım küre biçimindeki ortamın içinde bulunan X noktasına K ve L konumlarından bakmaktadır. Buna göre gözlemci K ve L konumlarından baktığında X noktasını bulunduğu konuma göre nerede görür? Şimdi bir cismin görüntüsünü bulabilmek adına cisimden iki tane ışın göndereceğim. Bir tanesini nasıl gönderelim? Mesela şöyle gönderelim. Normalde bu göze ulaşması için normale yakın doğrultularda göndermek lazım. Yani şu açılarda göndermek lazım ama böyle yaparsam çizimlerimden hiçbir şey anlamazsınız. O yüzden ben biraz daha geniş açıymış gibi göndereceğim. Böyle gönderdiğimde ne olacak? Şimdi buradan buraya geldiğinde ne yapıyoruz biz? Camdan havaya geçiyoruz. Camdan havaya geçerken normal nedir? Bu şekildedir. Çünkü ortamları birbirinden ayıran yüzey düz olduğu için normalde buna dik olması gerektiği için böyle yapılır.
Şimdi camdan havaya geçerken normalden uzaklaşarak kırılırım. Çünkü daha fakir bir ortama gidiyorum. Yani şöyle yapsam normale yaklaşmış olurum. Şöyle yaptığımda normalden uzaklaşırım. Bu benim birinci ışınım. Bu şekilde gitti. İkinci ışını şöyle göndereceğim. Mesela buradan. O zaman ne olur? Hiçbir kırılmaya uğramadan gider. Çünkü ortamları birbirinden ayıran yüzeye bu ışın nasıl gelmiş oluyor? Dik gelmiş oluyor. Dik geldiği için kırılmaya uğramıyor. 1 numara ve 2 numaranın kendilerinin kesişme şansı yok. Ama uzantıları nerede kesişiyor? Yani 1 numaralı kırılan ışının uzantısı ile 2 numaralının uzantısı tam olarak burada kesişiyor. Yani K'dan bakan bir kişi, tabii bu adamın gözünü şöyle düşünmek kaydıyla, hani ben anlatabilmek için biraz böyle geniş çizmek zorunda kaldım. Çünkü bu ışınların bunun gözüne ulaşması gerekiyor. K'dan bakan bir kişi onu olduğundan daha yakında görüyor. Bu tamam. Gelelim L'ye. Şimdi L'den bakan kişi nasıl görecek? Yine aynı şekilde iki tane ışın göndereceğim. Rengini değiştirelim karışıklık olmasın diye. Biraz da inceltelim şöyle. Buradan bir tane bir kere şöyle bir ışın gönderdiğimde hiçbir kırılmaya uğramaz. Neden? Burada şuna dikkat etmek lazım. Camla havayı birbirinden ayıran yüzey küresel. Küresel yüzeylerde normal nasıl çizilir? Merkezden çizilir. Merkez neresi? O noktası. Yani O noktasından bir çizgi çizerek bu normal diyeceksin. Zaten normal üzerinden geldiği için kırılmaya uğramaz ve bu böylece gider. İkinci ışını gönderdiğimizde mesela şöyle yaptım ben. Yine ne yapacağım? Normal çizeceğim. Nereden? O noktasından. Çünkü yüzey küresel olduğu için O noktasından buraya bir çizgi çizeceğim. Kesikli olsun değil mi bu? Şöyle, bu benim normalim. Ne yapacağım? Camdan havaya gittiğim için normalden uzaklaşarak gitmem lazım. Yani şöyle değil de, çünkü normale yaklaşmış olur böyle. Şöyle gitmem lazım. Böyle gittiğimde bu 1 numaralı ışınsa, bu da 2 numaralı ışınsa, bunların uzantıları yine nerede kesişiyor? 1 numaranın uzantısıyla 2 numaranın uzantısı burada. Yani yine kendisine daha yakın bir şekilde görmüş oluyor. O zaman bu da daha yakında, bu da daha yakında. Cevabımız A şıkkı. Sabit iki nokta arasına gerilmiş bir yay. Kütle yoğunlukları farklı olan iki kısımdan oluşmaktadır. Sol kısmın kütle yoğunluğu sağ kısmın kütle yoğunluğundan büyüktür. Yani sol tarafı daha ağır, daha kalın bir yay gibi düşünebiliriz. Hemen buraya yazalım unutmamak adına. Sonra ne diyor bize? Yayın sağ kısmında oluşturulmuş dalga şekildeki gibi V büyüklüğündeki hızla sola doğru ilerlemektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bir yayın içerisinde dalganın hızı nelere bağlı? Aslında bu formülden sorumlu değilsiniz ama neden kalın yayda yavaş, neden ince yayda hızlı oluyoruz? Bunun nedenini sizlere bir hatırlatmak istiyorum. Şimdi burada F bölü nü diye bir bağıntımız var. Yani yaydaki gerginlik artarsa dalgaların yaydaki ilerleme hızları da artıyor.
Burada gerginlikle ilgili bir değişiklik yok. Sadece kalınlık farklı. İşte buradaki nü'yü açtığımızda M bölü L var bunun içerisinde. Yani birim uzunluktaki kütle. Dolayısıyla daha yoğun olduğu zaman birim uzunlukta daha kütleli oluyor. Yani burası büyük olmuş oluyor. Burası büyükse de ters orantı gereği hız küçük oluyor. Yani kalın tarafta hızımız küçük, yavaş. İnce tarafta hızımız fazla oluyor. Şimdi dalga sol kısımda daha hızlıdır diyor. Hayır, sol kısma geçtiğinde hızı azalacak. Yani bu yanlış. Dalga sol kısımda daha büyük frekansa ilerler. Hayır, bu dalgaların oluşması için geçen bir süre vardı. Dolayısıyla bu ortama bağlı değil. Yani lambda eşittir V çarpı 1 bölü frekans bağıntısında buradaki frekans dalgaların oluşturulma süreciyle ilgili bir süredir. Yani sürenin tersi. Şimdi burada biz kaç tane dalga oluşturmuşuz? Mesela buradan şöyle baktığım zaman birinci dalga buraya kadar. Sonra buradan geldiğimde ikinci dalga. Diyelim ben bunu 2 saniyede oluşturdum. O zaman ben diyeceğim ki 2 dalgayı 2 saniyede oluşturduysam bir dalgayı da 1 saniyede oluştururum. Bir dalganın oluşması için geçen süreye periyot denir. Yani periyodunun 1 saniye olduğunu anlarım. Periyodu 1 ise bunun frekansı da 1'dir. Çünkü periyot ve frekansın çarpımlarının da ben 1 olduğunu biliyorum. Şimdi buradan artık senin bunun frekansını değiştirme şansın yok. Yani bu dalgalar oluşturulurken frekans belirlendi. Artık ince yere de gitse, kalın yere de gitse bunu değiştirme şansın yok. O yüzden bu yanlış. Dalganın dalga boyu sol kısma geçince azalır. Çünkü sol kısma geçince hızımız azalıyor. Hızımızın azalması dalga boyu da doğru orantılı olduğu için onun da azalmasına neden oluyor. Cevabımız C şıkkı oldu. Analize geldiğimizde soruların bir kere cevap anahtarlarını görüyoruz. Hangi kazanıma ait olduklarını görüyoruz. Hangi sorunun bizi zorlayan tarzda olduğunu görüyoruz. Hangi soruyu yapamadıysak soru bankamızdaki hangi soruları çözerek daha da iyi bir şekilde onu kavrayacağımızı görüyoruz. Soru bankası sizde olmayabilir. Zaten ben cevaplarını, çözümlerini ücretsiz bir şekilde kanalda yayınladım. Oradan bakabilirsiniz. Hatalarınızı daha da güzel bir şekilde telafi edebilirsiniz. Bir sonraki denemede görüşene dek kendine çok iyi bak. Kanala abone olarak bana destek olmayı unutma. Hoşça kal.